Cemil Önal diye bir kişi vardı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bilmeyenler varsa da kısa bir özet yapayım. Cemil Önal, Kıbrıs'ta öldürülen Kıbrıs'ın o en güçlü iş insanlarından, kimlerine göre mafyası, baronlarından bir tanesi olan,
İş insanı, evet.
evet, Halil
Evet.
Falyalı'nın muhasebecisi ya da kasası olarak biliniyordu. Halil Falyalı suikast sonucu öldürüldü. Hala kimin neyin öldürdüğü belli değil Halil Falyalı'yı ve o Cemil Önal da Avrupa'ya gitti, belki de kaçtı. Ama sonra Cemil Önal, elimde üst düzey siyasilere ait bazı kayıtlar var ve o üst düzey siyasetçilerin oğullarına, ailesine ait de bazı böyle çok ciddi seviyede önemli kayıtlar var. Yani Türkiye'de yer yerinden oynayacak şekilde işte uyuşturucu iddiaları, cinsel kasetler gibi dedi. Bunlar da zaten Halil Falyalı'dan kendisine aktarılan görüntüler olduğu da iddia edilmişti. Çünkü Halil Falyalı iddiaya göre misafir ettiği, otellerinde ağırladığı böyle güçlü insanlarını, iş insanlarını, siyasetçileri falan derken kayda alıyormuş. İddialar çerçevesinde tabii bunu söylüyoruz. Ve Cemil Önal da bu kasetlerin kendisinde olduğu, görüntülerin kendisinde olduğu şeklinde bir haber ortaya atılınca Hollanda'da Cemil Önal cezaevinden çıktıktan yaklaşık bir ay sonra Hollanda'da suikaste kurban gitti, öldürüldü. İşte Cemil Önal öldürüldüğü gün Cemil Önal'la görüşmeye giden bir isim vardı. Almanya'dan Hollanda'ya gidiyordu onu görmeye. Kim? Muhammed Yakut. Muhammed Yakut da Almanya'dan Hollanda'ya Cemil Önal'ı görmeye giderken sınırda Hollanda polis tarafından yakalandı ve içeriye atıldı. İşte o gün Cemil Önal da öldürüldü. Bakın çok ilginç. Hani şimdi bu bilgileri verirken artık siz düşünün. Muhammed Yakut'un ölümü işte suikast midir?
İşte bu bilgileri, pardon Ferit, bu bilgilerin yanına yandaş medyanın bu ölüm üzerine hemen ama hemen suikast değil. Bir seks otelinde ya da ne bileyim biz eğlence dünyasının bir yerlerinde kalp krizi geçirdi, zevkten öldü falan demeye yapmasınlar. Bunları yapmamak lazım. Aksine korumak istedikleri tarafı daha çok şaibe altında bırakıyor. Yanlış yapmamak lazım bunları.
Yani
Neyse devam et, affedersin çocuğum.
bu tarz bilgileri bilenler için ya da konuyu araştıran bizler gibi işte gazeteciler, haberciler için tabii olay olur olmaz bir anda işte Happy Garden Sauna diye bir yer var Almanya'da. Orada hayatını kaybettiği, kalp krizi şeklinde hayatını kaybetti diye haberler yapılınca ben hemen dedim ki bir dakika. Yani doğru da olabilir tabii ki haber sonuçta ama bir dakika dedim ya, bu garip çünkü burada bir profesyonelce kurgulanmış doğal yollarla öldü kardeş.
Tabii.
Pek kurcalamayın algısı da olmuş olabilir diye kendimce düşünmüştüm. Çünkü o Happy Garden sauna deyince orada işte ya bir cinsel münasebet ya da bir uyuşturucu ya da bir en kötü sauna. Saunada çünkü o da kalp krizini tetikleyebilir saunada. Çünkü cezaevinden çıktı, oraya gitti şeklinde bir haber yapılıyor. Ama oysa ki bizim şu anda geldiğimiz noktadaki haberlere bakarsak Hollanda'dan cezaevinden çıkıyor, Almanya'ya geliyor Muhammed Yakut. Evinde biraz dinleniyor. Sonra diyor ki akşam görüşmelerim var. Hatta iki tane görüşmesi varmış büyük büyük bir ihtimalle. Özel bir görüşme diyor korumalarına, yakınlarına, akrabalarına. Ve sonra akşam 19.30-20 sularında da o özel kişi kimse artık orası önemli. O özel kişiyle görüşmeye bir mekana, öyle Happy Center falan, Happy şey muhabbetleri falan değil yani. Bir bildiğiniz bir normal bir mekana, restorana gidiyorlar ve restoranda da o özel kişiyle, şu an ismini bilmediğimiz kişiyle görüşme başlıyor. Tabii bazı görüşmelerde telefon falan kullanılmaz sevgili seyirciler. Böyle bu tarz işte kayıt mayıt olur diye kişiler telefonlarını bırakırlar. Korumalarını verirler falan filan böyle. Telefonsuz masaya oturulur ve görüşme yapılır. Özel görüşmedir. Böyle yapılır bazı görüşmelerde. Ve bu da onlardan bir tanesi. Büyük iddialara göre telefonunu korumalarını veriyor. Siz burada takılın, görüşmem benim başlıyor diyor. Restoranın içinde oturuyorlar, görüşme başlıyor. 19.30-20 sularından gece 1'e kadar uzun bir bu şey görüşme. Ama o sırada tabii onlar özel odadalar ya, özel taraftalar restoranda ve bir ambulans falan geliyor. Yani korumaları bile farkında değil Muhammed Yakut'un öldüğünden. Ambulans falan gelince şaşırıyorlar. Ya ne oluyor efendim deyip içeri giriyorlar. Bir bakıyorlar ki zaten uzun da boylu bir adamdı biliyorsunuz Muhammed Yakut. Böyle uzanmış cansız bedeni orada. Şimdi olayın özeti aslında bu. Şu ana kadar gelen bilgiler bu şekilde. Ama biz bunları iddia şeklinde sizlere aktarıyoruz. Yani öyle ilk başta atılan o iddialar çok da inandırıcı değil gibi gözüküyor ama her şey olabilir, bakacağız. Otopsi her şeyi ortaya çıkartacak. Ama burada en önemli kişi, eğer o restoranın kamera kayıtları varsa kiminle toplantı yaptığı en kritik nokta. Kimdi karşısındaki kişi? Sormuşlar.
Korumaları Muhammed'i o kişiyle tek başına bırakmışsalar, korumalarının ve haliyle Muhammed'in tanıdığı ve hatta belki de güvenmek istediği bir kişi o kişi, gelen kişi, yanına gelen kişi. Yoksa böyle durumlarda hiçbir koruma bu riski göze almaz. Hiç tanımadığı birisiyle koruduğu bir kişiyi baş başa lokanta içinde bile olsa bırakmaz kardeşim. Ya biz yaşadık bunları ya. Biz de korumalarla gezdik zamanında.
Evet.
Olmaz böyle bir şey. Bırakılmaz. Önce tanıyor musunuz, tanışmıyor musunuz? Güvenelim mi, güvenmeyelim mi efendim? Evet. Yok kardeşim, gelin oturun şurada. Yan masada oturun. Şu karşıda masada oturun. Yaşadık. Ben buna benzer birkaç olayı da yaşadım ve anlattım da. Paylaştım da benim sevgili takipçi kardeşlerimle, dostlarımla, torunlarımla.
Ya aslında benim şüphe duyduğum konu şu. Ya şüphe duydum. Tabii şu an ispatlayamıyorum ama şüphe duyduğum konu şu. Cemil Önal'la sevgili seyirciler Muhammed Yakut'un yakınlığı. Muhammed Yakut'un Cemil Önal'ın yanına giderken yakalanması ve o gün Cemil Önal'ın suikaste kurban gitmesi, öldürülmesi ilginç. Bakın tesadüfe bakın ya, böyle şey olur mu? Üstelik Cemil Önal da Hollanda'da hapishaneden çıktıktan yaklaşık bir ay sonra öldürülmüştü. Muhammed Yakut da yine Hollanda'da hapisten çıktığı gün öldürüldü. Bu sefer Almanya'da tabii ki öldürüldü. Ve Cemil Önal'ın da Muhammed Yakut'un da ana iddialarından bir tanesi neydi? Üst düzey siyasetçiler, hükümetteki görev yapan şu anda aktif anlamda ya şimdi haberciyiz ya, onların iddiasıydı yani. İşte Süleyman Soylular, Hakan Fidanlar, Binali Yıldırımlar, onların oğulları, onların iddiasını şu an söylüyorum. Videolarındaki cümleydi bunlar. Bu tarz böyle üst düzey şu anda önemli görevlerde olan kişilerle ilgili ellerinde kayıtların olduğu. İkisinin de ortak şey var. İkisi de ifşaat yapacağım. Şöyle söyleyeceğim. Zaten Muhammed Yakut'u biliyorsunuz. Adam çıkıp diyordu ki açıklayacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Neler neler diyordu. Erdoğan'a bile ya sen Cumhurbaşkanı falan değilsin falan diyordu yani. Bu kadar sert konuşan bir adamdı Muhammed Yakut da. Ve geldiğimiz noktada da böyle bir cinayet. Yani o Halil Falyalı'da olduğu iddia edilen, sonradan Halil Falyalı öldürülünce Cemil Önal'a geçtiği iddia edilen diyelim. O siyasilerle ilgili görüntüler, kayıtlar var mı? Varsa şu an nerede? Yakut'un o görüntülerle ilgili bir bilgisi var mıydı? Cezaevinden çıkar çıkmaz daha bismillah adam daha bir video bile yapmadı. Bir çıktı ben geldim daha demeden, ağzını açmadan kalp krizi. Bakın Ali abinin bilgilerini aktaralım. Muhammed Yakut'un kalp krizi geçirdiği mekan sauna değil. Özel bir mülk, restoran. Korumaları polis ve ambulansı gördükten sonra mekana girip olayı öğreniyorlar. Yakut özellikle yalnız görüşme yapmak istemiş. Otopsi sonucu 3 güne çıkacakmış. Ardından Diyarbakır'a getirecek. Yani şunu demeye çalışıyorum ki şimdi sauna deyince adı da belli yani Happy Garden sauna deyince şöyle bir algı oldu. Yani cezaevinden çıktı Muhammed Yakut ve işte ya bir keyif amaçlı bir uyarıcı bir maddeyi alıyor ve tabii kalbi dayanmıyor diye iddialar oldu. Böyle bir algı da oldu ister istemez. Fakat geldiğimiz noktada işte Ali Tarakçı'nın verdiği bilgiye de dayanarak kaynağını da verelim. Ali abinin kaynağıdır. Ve diyor ki böyle değil olaylar. Olaylar bir restoranda ismini öğrenemediğimiz bir kişiyle yaptığı görüşme sırasında ya da işte artık ondan sonra mı ne oldu restoranda kalp krizi geçiriyor ve bu olayda bir şaibe olma ihtimallerini güçlendiriyor. Bakın korumaları bile görmemiş. Ambulans geliyor ve içeriye girdiklerinde Yakut'un cansız bedenini görüyorlar.
Bir fikir jimnastiği yapalım mı?
Evet, yapalım abi.
Yapalım. Muhammed'in korumaları Türk müydü, Hollandalı mıydı, Alman mıydı bilmiyorum. Hangi dildendi bilmiyoruz. Onu mutlaka öğreneceğiz. Ancak araştırmacı gazetecilerimiz var ya bizim, cevval, cin gibi akıllı çocuklar hepsi. Onlara naçizane tavsiyem, ben onlar kadar gazeteciliği bilemem. Bilmem mümkün değil. Onlar kadar yürekli de değilim zaten. Kafamı bastığı kadar ben olsam şimdi derim ki ya bu Avrupa Birliği ülkeleri arasında gümrük yok ki. Siz Avrupa'da yaşıyorsunuz. Almanya'dan Belçika'ya geçtiğinizi fark etmezsiniz. Almanya'dan Hollanda'ya geçtiğinizde fark etmezsiniz. Ya da Hollanda'dan Almanya'ya geldiniz. Bu gümrük yok çünkü gümrükten geçmezsiniz. Birileri Muhammed Yakut'un Cemil Önal'la görüşmek için, zamanından bahsediyorum. Hani yakalandı ya. Cemil Önal'la görüşmek için Hollanda'ya gideceğini Hollanda'daki Türkiye Büyükelçiliğine bildirmiş. Büyükelçilik konsolosluklara bildirmiş. Konsolosluklarda belli ki büyük ihtimalle Hollanda, Belçika, Almanya polislerine bildirmiş. Bitmedi. Muhammed'in hangi arabayla gideceğinin plakası ve otomobilin markasına kadar verilmiş. Bunlar olmadan Avrupa Birliği'nde gümrük, yani sınır geçişlerinde birisinin yakalanma ihtimali yazı tura 40 kere yazı tura atıp 40'ını da bilmek gibi bir şeydir. Kolay mı bu ya? Böyle bir ihtimal benim kafamın çalıştığı kadarıyla yok. Bir, korumaları suçlamıyorum. Hayır. Muhammed konuşmayı seven birisiydi. Çok konuşan birisiydi daha doğrusu. Belki de çok güvendiği ama aslında yamacına kadar girmiş, Truva atlığı yapan bir yakınına ben şimdi Cemil'le buluşacağım. Cemil'de bazı belgeler var. O son kalıntıları da bana vereceğine dair bir haber gönderdi. Ben Hollanda'ya gidiyorum. Onunla görüşüp onları alacağım. Ondan sonra gör bak baba ne patlatacağız falan dedi.
Birisine. Bakın tekrarlıyorum, korumalarını suçlamamak için söylüyorum. Eğer değilse belki de korumalar yaptı. Korumaları da mutlaka birilerinin sorgulaması, sorması lazım.
Gerçekten abi soru işareti korumaları. Ben onu şuna bağlıyorum. Hani bazen dedim ya, bazı bu tarz görüşmelerde telefonlar çıkartılabilir. Olası bir kayıt alma ihtimaline karşı. O görüştüğü kişi kimdi? Önemli. Bir de hani en kötü belki ondan dolayı korumaları içeri almadı. Kimse içeri girmesin demiş olabilirler görüştüğü kişiyle. Ama sonuç olarak dediğin gibi Memduh abi, ya bir koruma sonuçta bunları düşünmesi gerekebilirdi. Yani içeride bir şey olabilir, ne olabilir?
Ya <laughs> Ali Tarakçı ve ben Muhammed'le, ben bir kere yaptım. Ali daha çok yaptı söyleşi. Hatta yaptığımız söyleşiden sonra sevgili Muhammed kardeşimiz, Allah bir kez daha rahmet eylesin, bana çok tatlı bir şekilde o güzel Diyarbakır şivesini sitem etti. Dedi ki ya Memduh Baba dedi ya çok üstüme geldin. Ben de dedim ki ya biz nihayet işimizi yapıyoruz Muhammed. Soru soruyoruz. Sen canım gazeteci olmadığın için anlattıkların senin iddiaların olduğu halde iddiaymış gibi anlatmıyordun sen. Dedi ki bana ya baba görmüşüm, yaşamışım baba onları ben nasıl anlatayım iddia diye. Belgelerim var elinde baba falan. Dedim ki tamam da Yakut, Muhammed biz senin gibi yapamayız ki. Biz gazeteciyiz. Sen o programımızı izledin mi hatırlamıyorum Ferit'ciğim. Ben gerçekten de araya 2-3 defa girip biraz da tabii yaşımın verdiği de biraz özgüvenle benim evladım yaşında birisiydi Muhammed.
İzledim.
Ters sorular sordum. Doğru söylüyorum. Ancak şu kadarını söyledim. O gün de söyledim. Şimdi bir daha söylüyorum. Ondan sonra arada da söyledim. Muhammed hatta benim videomda, yani bizim kanalımda yayınlanan videomda suçladıklarını, belgeyle suçladıklarının yargılanıp mahkum olduklarını göremeyecek diye. Yani neden göremeyecek? Çünkü yok artık Muhammed. Keşke sürgünde öleceğine, yurdundan uzak illerde öleceğine, eğer ölecek idiyse keşke burada iddialarının yargılandığını görseydi, suçladıkları beraat de edebilirlerdi, mahkum da olabilirlerdi. Ama en azından derdi ki ya arkadaş be, ben de kalbi huzur içinde ölüyorum. Suçlamalarımı yaptım, belgelerimi sundum. Mahkeme benim belgelerime itibar göstermedi. Elimden gelen bu kadardı ama ben hala belgelerimden eminim derdi. Belki sonra ölürdü. Şimdi o ifadeleri bile kullanamadan öldü. Öldürüldü mü bilmem. Savcılık, otopsi, bunlar sonuçlar gelecek, bize rapor gelecek. Büyük ihtimalle medyayla da paylaşılacak. Ancak burada yine iktidar yanlısı medyayı eleştirmeden duramayacağım. Ya arkadaşlar hele bir bekleyin ya.
Ben Hasan Karakaya mıydı bir Yeni Akit gazetesinin bir yazarı vardı. Mekke'de hayatını kaybetti. Kalp krizi dediler. Ben kalp krizi olarak kabul ettim. Kalp krizi olarak yazdım. Ama peki seküler ya da kökten laikçi kesimde dedi, efendim dedi işte uyarıcı adının markasından beri uyarıcı haplardan biraz fazla almış. O nedenle kalbi durdu, öldü dediler. Ben de dedim ki ya arkadaş, o durumlarda olduysa eğer siz Hasan'ın başının altında yastık mıydınız ki olayı bu kadar net anlatıyorsunuz? Geçin gidin. Otopsi raporu açıklanır. Ölüm sebebi açıklanır. Nitekim ondan sonra kalp krizi dendi. Ha, kalp krizi geçirmesinde uyarıcı hapın etkisi var mıydı? Raporda öyle bir şey ben hatırlamıyorum. Yoktu. Şimdi de yine bu sefer de her zaman olduğu gibi iktidar yanlısı medya adeta suçları üstlenmek ister gibi. Hangi suçu? Muhammed Yakut ölmedi de öldürüldü aslında. Yandaş medyada buna kılıf bulmaya çalışıyor. Öldü öldü, kendi kendine öldü. Seks yaparken öldü. Masaj alırken öldü falan demek istiyor. Ya bunlar gazetecilik değil. Değil mi Ferit? Biz böyle gazetecilik yapmadık, yapmayız.
Yani aslında şöyle bir şey oluyor abi.
Ama şu anda bu haberi
Burada bir suikast yok havası da veriliyor. Bu bir yani doğal bir ölüm. İşte bir keyif yaparken ya da herhangi bir uyuşturucu da olabilir.
işte onu söylüyorum Ferit.
Böyle bir şey yaparken evet.
Onu söylüyorum Ferit.
Böyle bir algı yapmıyor.
Ya ne gerek var suikast? Hayır, ne gerek var suikast yok. Bir dakika ya, bilmiyoruz ki. Suikast olduğunu da bilmiyoruz. Suikast olmadığını da bilmiyoruz. Bunu ancak otopsi raporundan sonra öğreneceğiz. Ondan sonra mutlak surette bizdeki gibi değildir olaylar. Orada ciddi açıklamalar yapılır. Orada yapılan açıklamalar inandırıcıdır çünkü doğrudur. Hiç kimse orada adli tıp raporunu siyasi amacı için kullanmaz. Aklından bile geçirmez. Bizde oluyor. Bizde yapılıyor ama orada yapılmaz. Çünkü oranın savcılığı karar verecek. Muhammed'in vefat ettiği yerin, şehrin savcısı ya da neyse işte verecek. Öyle değil mi? Ben öyle biliyorum yani. Neyse. Evet. Ama inanılmaz, inanılmaz iddiaları vardı. İnanılmaz. Sadece iktidarla ilgili değil. Ana muhalefet partisinin en önde gelen bazı sözcüleri ve milletvekilleriyle ilgili de iddiaları vardı. Mersin'le ilgili iddiaları acayipti. Ben o gece hiç unutmuyorum. O Mersin milletvekili ve hatta halen meclis grup başkan vekili olan sevgili Ali Mahir Başarır'a dedim ki Ali Mahir, bak kardeşim sen benim evladım sayılırsın. Arkadaş da öyle ama çok ağır suçlamalar bunlar.
Bunlara cevap verirsen ister buraya katıl, canlı yayına dinliyorsan, haberin oluyorsa, yok sonradan öğrenirsen benim konuğum ol, cevap ver. Sonra ben Ali Mahir Başarır'ı aradım. Telefonuma çıktı ama tamam abi bakarız falan dedi. Ama ben de programa çıkıp Muhammed Yakut'un kendisiyle ilgili Mersin Gümrüğü'ndeki suçlamalarına cevap vermedim. Hala Ali Mahir Başarır'ın Muhammed Yakut'un suçlamalarına neden cevap vermediğini merak ediyorum. Ve ben Ali Mahir Başarır'ın dürüst olduğuna inananlardanım. İnanmak isteyenlerdenim. Ama CHP'nin artık en ufak bir lekeyi, bir tozu kaldıracak hali yok. CHP tertemiz olmalı. O kadar çok şaibe yaratıldı ki hakkında. Bu şaibelerden kurtulmak için ki ben Özgür Özel'in hakkında hiçbir şaibe duymadım. Hiçbir konuda. İsterim ki Ali Mahir Başarır ya da başkaları hakkında yapılan suçlamalara bize konuk olsunlar. Başka kendi kanallarında konuk olsunlar ama bu suçlamalara cevap versinler. Gerçi Muhammed Yakut gitti artık. Bundan sonra Muhammed Yakut'suz tek başlarına kendilerini savunacaklar. Keşke zamanında. Ah ah benim güzel savcılarım, benim dürüst, şerefli, ahlaklı savcılarım. Muhammed Yakut'un suçlamalarını keşke ciddiye alsaydınız. En azından ya soruşturma yapardınız, takipsizlik kararı verirdiniz. Bunlar ciddi değil derdiniz. Ama şu anda Muhammed Yakut'un bütün suçlamaları cevapsız kaldı. Tıpkı 17-25 gibi. Gün gelecek 17-25 de büyük ihtimalle raftan indirilecek. Büyük ihtimalle bir daha yargılama yapılacak. Belki 17-25 tamamen beraat edecek o günün işte suçlananları. Belki de işin içinden çok ağır cezalar çıkacak. Bilmiyoruz. Muhammed Yakut'un suçlamaları da belki takipsizlik kararı alacaktı. Gelecekte de belki takipsizlik kararı alacak ya da gelecekteki savcı, ilgili savcı kovuşturma talep edecek, mahkeme kabul edecek ve büyük ihtimalle ağır ceza mahkemesinde olacak yargılamalar ve belki de işin içinden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları çıkacak. Ne zaman? Gelecekte.